Başıboş hayvanlar. Dünden akşamları falan dışarı çıkamıyoruz. Ee, bayağı bir saldırıya falan da uğradık geceleri. Korkuyoruz. Kazan Dairesine gelen arkadaşlarımız var. Onlar da korkuyorlar. Yetkililerin bunların buradan alınmasını istiyoruz. Bir an önce bunlar buradan alınsın.
Burası Kop Dağı. Gördüğünüz gibi Kop Dağı Karayolları Bakım Evi'nin önüne ve orada bulunan şehitlik abidesine bırakılan başıboş köpeklerden dolayı dışarı çıkamaz hale geldik. Arkadaşlar Kop Bakım Evi. Burası da şehitlik. Görüyorsunuz her tarafta köpek. Başıboş köpekler.